Dört tane çocuğum var. Ben bir yerde çalışamıyorum. Sar hastasıyım kendim. Engelliyim. Yani böyle çapa yapmaya geldik. O da iş bulamadık. Dört tane çocukla burada kepaze oldum abi. Yani Allah rızası için yani hayırseverlerden bir yardım bekliyoruz. Allah Cenab-ı Rabbim bunu kanamışsın mübarek günde abim. Kastamonu'dan geldik, çapaya geldik, iş bulamadık. Burada dört tane çocuğum var. Burada kepaze oldum. Engelliyim kendim. Bir yerde çalışamıyorum. Yani Allah rızası için şu mübarek günde e, büyüklerimden, hayırseverlerden bir yardım istiyorum. Allah rızası için. Battaniyem ıslandı. Çadırım yok. Allah rızası için bana bir yardımcı olun. Allah bunu kanamışsın mübarek günde abla. Geldik. Geldik. E, patron da başka e, adamları almış.
Ay Suriyeli ucuz çalışıyor dedi.
Başka Suriye, Suriyeli almışlar. Ondan sonra biz de kaldık böyle ablam.
Suriyeliler almış.
Yani Allah rızası için büyüklerimizden bir yardım istiyoruz ablam. Allah rızası için. Suriyeli almışlar ablam. Yani orta kadar kaldık yani.
Siz de ortada kaldınız.
Siz de görüyorsunuz burada.
Üç dört gündür beyefendi bu göçte görün halimizi. Şeyden geldik. Kastamonu'dan. Çapa işine çalışmaya. O da iş bulamayınca bu hale geldik. Bu hale düştük. Hacı abi bizi yolda işte Kastamonu, Kastamonu'da bizi kandırdı. Çalışma vadesiyle benim şu tarlalarıma falan dedi. O da Suriyelilerle Suriyelileri aldı. Biz de burada orta kaydı, meydanda kaldık yani. Çoluk çocuk perişan durumda kaldık. Yatak yorgan kalmadı, hep ıslandı. Altı yedi aydeyiz abi. Aynı iş için geldik. Benim zaten Garip'te evim yandı. Kalp hastasıyım. Böbrek hastasıyım. Çalışamıyorum, iş gücümü kaybettim. Raporlarım da burada mevcut yanımda. Bakabilirsiniz. Onun için bu vadeyle çalışmaya geldik, iş bulamadık. Bu hale mecbure kaldık.
Memleketinize dönmeyecek misiniz?
Döneceğiz ama nasıl dönelim abi bu tarz bu zamanlar.
Şikayette bulunmadınız mı sizi buraya getiren bırakan kişiye?
Vallahi abi şahsın telefon numarasına bile ulaşamadık. Yalan yok.
Kapalı mı?
Kapalı. Bursa, Bursa'da bir iş aramak da yalnız e, Bursa hayırseverlerinden yardım bekliyoruz. Soba, çadır, işte battaniye, yorgan, yatak yorgan. Kıyafet gibi şeyler varsa. Sandık abi, çoluk çocuk, ha gördüğünüz halini. Her bir ailenin beş altı tane çocuğu.